Herkese selam ve sevgiler olsun. Deniz Hoca kanalına hoş geldiniz. Ben de gelirken çok güzel bir haberle geldim. Paragraf kampına başlıyoruz. 14 Temmuz Pazartesi günü birinci günle seninle buluşuyoruz. Peki neden paragrafla başladım? Çünkü Türkçe büyük bir oranda biliyorsunuz paragraf demek. 40 sorunun 27 tanesi paragraftan geliyor. Geri kalan 7 soru ise öyle ya da böyle bir şekilde sözcükte anlam, cümlede anlamdan geliyor. Aslında onu da dahil edersek 33 soru anlam sorusu. Bunun 27'si, tekrar altını çiziyorum, paragraf sorusundan oluşuyor. Şimdi paragraf içinde bir disiplin ve bir rutin gerekiyor. Dolayısıyla öncelikle paragrafla başlayalım. Paragrafı öncelikle halledelim. Peki 12 gün boyunca ne yapacağız? Kampı nereden işleyeceğiz? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum çok hızlıca. Bu arada pazartesi başlayacağız ama 0. gün videosu pazar günü gelecek. Orada paragrafla ilgili bilmeniz gereken önemli detayları vurgulayacağım. Şimdi kampı şu kitaptan halledeceğiz. Biliyorsunuz ki bu kitap 3 tane kampı içeriyor. Hem paragraf kampını, hem dil bilgisi etkinlik kampını, hem de Türkçe kampını. Öncelikle şöyle ekranı değiştireyim ve taktiklerle paragraf kampının mantığından bahsedeyim. Öncelikle benden geleceksin, dinleyeceksin, çözüm tekniklerini, taktiklerini ve bunu öğreneceksin. Ama bırakmayacağız. Aynı zamanda biz soru çözerek de bunu pratik hale getireceğiz. Yani kamp boyunca yaklaşık 13-14 tane, yani 15 diyelim ama bu 12, 13, 14, 15 konuya göre değişiyor. Soru çözeceğiz ve detaylıca sana bu sorularda neye dikkat etmen gerektiğini göstereceğim. Zaten sen bu sorularda benimle bu soruyu çözdüğün için ister istemez bu taktikleri sindireceksin, benimseyeceksin. Sonrasında hemen geçeceksin o gün bu soru tipinde 40-50 tane soru çözeceksin en az. Ama anlamazsan daha fazlasını yapacaksın. Sonra işi bitiriyorsun zaten, gerisi sana kalıyor. Sen bu taktikleri geri kalan soruda uyguluyorsun. Ama şunu senden bekliyorum. Şu disiplindir, tamam mı? Dinle, öğren, sonra uygula, sonra ölç ve denemeler üzerinden bunu pekiştir. Şimdi yapılan hatalardan bir tanesi şu. Öğrencilerim diyor ki hocam siz 12 günlük kamp yapıyorsunuz ki onu da göstereyim. Hemen 12 günlük kamp programı şurada. Kitabın içerisinde zaten kamp programı yer alıyor. Hocam diyor ki ben bu 12 günü bir günde bitirdim diyor. Ya da 2 günde bitirdim diyor. Bu yapılabilecek en büyük hata. Neden? Çünkü buradaki disiplin şu, kampın mantığı şu. Tabii ki çözüm teknikleri, taktikler bunlar önemli ama daha da önemlisi şu. Ben senin yanındayım 12 gün boyunca ve bir disiplini aslında uygulamaya döküyoruz. O disiplin şu. Birinci gün neydi? Birinci gün tekrar göstereyim. Ana düşünce. Şimdi seninle biz ana düşüncenin mantığına bakacağız. Ana düşünce nedir? Metinde mantığı nedir? Neye odaklanmamız gerekiyor? Soruları çözerken taktiğimiz ne olacak? Tekniklerimiz ne olacak? Sorular nasıl geliyor? Nasıl soruyor ÖSYM? Bunları göreceğiz. Sonra 15 tane soru çözeceğiz. Sen benimle birlikte bu soruları çözerken dediğim gibi bu teknikleri, taktikleri, bakış açımı kazanacaksın. Ama ondan sonra senin gidip o gün en az 40 tane, 50 tane ana düşünce sorusu çözmüş olman gerekiyor.
Çözdüğünde o taktikleri, benim alışkanlıklarımı benimsemiş oluyorsun. Dolayısıyla bir gününü ana düşünceye ayırman şart. Ama sen geldin bir günde şu 5 günün sorularını ya da taktiklerini izledin. O zaman buradaki disiplini kaçırmış oluyorsun. Dolayısıyla gün gün gideceğiz. Aslında sana bir disiplin kazandırmaya çalışıyorum. Bu 12 gün boyunca hep yanında olacağım ve soracağım sürekli. Ne yaptın bugün? Eğer 40 tane 50 tane soru çözmediysen ya da çözdün anlamadıysan ikinci güne gelmeyeceksin. Anlayana kadar inatla sen soru çözmeye devam edeceksin. Yani özetleyecek olursam açtın, kampa çalıştın, soruları çözdük. Sonra oturacaksın, elindeki kaynak paragraf soru bankasından o soruları çözeceksin. 50 tane 60 tane anlayana kadar o gününü tamamen buna ayıracaksın. Yani bu arada kamp ortalama 35 dakika sürecek. 35-40 dakika sürecek bir video, bir kamp günü. Ama sen devamında belki 2 saat boyunca bu soruları çözeceksin. Bunu 12 gün boyunca her gün istisnasız yaparsan belki de arada zorlanacaksın. 2 güne ihtiyacın olacak. Hadi diyelim 15 gün. İnan ki o 15 gün sonrasında, hani kampı baz alalım, 12 gün sonrasında senin paragrafa bakış açın değişecek. Şunu yapmayacaksın. Geldin 3 günde seyrettin. Paragraf kitabından açtın, rastgele soruları çözdün. Sonra hemen ben deneme alayım çözeyim. O zaman 20 netlere geçemeyeceksin. Ve diyeceksin ki hocam neden başarısız oldum? Çünkü buradaki disiplini kaçırıyorsun. Tekrar söylüyorum. Ben bir Reels, bir Shorts paylaştım. Dedim ki yıl boyunca hep senin yanında olacağım. Önemli olan bu zaten. Senin yanında olmak, sana bu motivasyonu vermek, dönütlerini almak, yönlendirme yapabilmek, motivasyonunun, o çalışma azminin kaybolduğu anda sana dokunabilmek. Bunlar önemli. Bu disiplini, bu kampı, bu alışkanlığı, bu yerinden kalkma gücünü sana vermek için 12 gün boyunca istisnasız buna uymanı bekliyorum. Bu arada eğer bir paragraf soru bankan yoksa orta seviyenin üstünde kendini böyle 30 netlerin üstüne atabileceğin, aynı zamanda paragrafın mantığını kavrayabileceğin, benimseyebileceğin bir kitaptan şu anda bahsediyorum. Elimdeki soru bankam 800 tane kaliteli soru içeriyor. ÖSYM oldukça yakın ve orta seviyenin üstünde, çok abartılı, zor, beyin yakıcı değil. Yani hani zor olsun, piyasada yeri olsun, konuşulsun diye öyle gereksiz abartılı zor sorular değil. Orta seviyenin üstünde gerçekten temel oluşturabileceğin, seni 30 netlerin üstüne, 35 netleri hatta zorlayabilecek noktaya ulaştırabilecek bir kitaptan bahsediyorum. Dolayısıyla bu kitabı da incelemeni tavsiye ediyorum. Şimdi kamp programımız bu. 12 gün boyunca dediğim gibi disiplinli bir şekilde ilerleyeceğiz. Az önce söylediğim hataları yapmayacaksın. Bir günde bütün kampa göz atmayacaksın. Her gün benimle en az 12 gün boyunca benimle olacaksın. Dediklerimi yapacaksın. Kampı dinledin, soruları birlikte çözdük. Önce hatta durduracaksın, kendini çözeceksin, sonra benden seyredeceksin. O zaman gözden kaçırdığın şeyleri öğrenmiş olacaksın. Sonra kamp bitti, sen oturacaksın, 40-50 tane soru çözeceksin. Anlamadıysan 70 tane, anlamadıysan 80 tane. Anlayana kadar devam edeceksin. Bu disiplini edinirsen o zaman evet sen başarılı olursun. Ama az önce dediğim gibi hatalar yaparsan o zaman başarısız olursun.
Şimdi demek ki deneme çözmeye başlamak için en azından bir tane soru bankası bitirmek şart. Ve bu soru bankasını da şöyle yapacaksın. Öncelikle ana düşünce soruları, bu kamp programında da belirttiğim gibi, nerede? Şurada olsun. Belirttiğim gibi öncelikle ana düşünce sorularını kitaptan çözüyorsun, bitiriyorsun. O soru tipine hakim oluyorsun. Sonra geliyorsun yardımcı düşünce sorularını, sonra paragrafı ikiye bölme, sonra akışı bozan cümle, sonra sıralama soruları. Bunları gün gün çalışıyorsun, bu kitabı bitiriyorsun. Belki dediğim gibi 12 gün olmaz, 15 gün olur ama bitiriyorsun. Ondan sonra diyorsun ki tamam, ben artık tüm soru tiplerine hakimim, tüm soru tiplerini biliyorum. Artık ben denemeye yavaş yavaş geçebilirim diyebilirsin. Bu arada paragraf kampıyla başlamak, paragrafı öncelikle halletmek son derece önemli. Çünkü daha önceden yine benim o videolarıma denk geldiysen şunu tecrübeme dayanarak söyleyebilirim ki aslında sınav sürecinde seni hep zinde tutacak, seni hep ayakta tutacak olan şey motivasyon. O motivasyon ise çalışıyorsun, karşılığında kendini belli yerlerde görmene bağlı. Mesela Eylül ayı geldi, Ekim ayı geldi, sen Türkçe'de 30 netleri aşamıyorsun, 25 netlerde kaldın. Motivasyonu kaybedeceksin, muhtemelen pes edeceksin Kasım gibi, Aralık gibi. Ama sen Türkçe'de 30 netleri zorluyor hale gelirsen o zaman diyeceksin ki evet ben başarabilirim. Ben bu seviyeye geldim, 35 netleri aşabilirim, 40 netlere yaklaşabilirim. Azmiyle o sürekli çalışma motivasyonun yüksek olacak. Ama dediğim gibi bu aylara geldiğin zaman netlerin belli seviyenin altındaysa maalesef çokça gözlemlediğim, kendi okulumda, kendi öğrencilerimde de gözlediğim o ya ben mezuna kalayım, ikinci sene, üçüncü sene tekrar denerim, bu sene de olmadı algısına maalesef kapılacaksın. Dolayısıyla paragrafla işe başlıyoruz. Netlerimizi 30 netlere yaklaştırıyoruz ki çalışma motivasyonumuz yıl boyunca hep yüksek olsun. Hep 40 net hedefine kendimizi yakın hissedelim. Ama bu motivasyon eksik kalırsa maalesef pes etme ihtimalimiz yüksek. O yüzden paragrafla başlıyoruz, paragrafı hallediyoruz. Ardından da Türkçe'ye başlıyoruz. Dil bilgisini, sözcükte anlamı, cümlede anlamı parçalıyoruz. Her şeyin bir zamanı, her şeyin bir sırası var. Ama o sırada öncelik paragrafta güzel bir başlangıç yapmak için 14 Temmuz Pazartesi günü hepinizi bu kampta görmek istiyorum. Bak, paragraf soru bankasını hadi bir kenara bırakıyorum ama kaynak anlamında bu kitabı edinmen sana çok şey katacak. Kitabın linki videonun açıklama kısmında. Bu kitapla 3 tane kamp yapacağız. Tabii ki paragraf kampını hemen başlatıyorum. Ardından Türkçe kampını başlatacağım. Onun da yine kamp programı bu kitabın içerisinde yer alıyor. 36 günlük bir kamp programı ve devamında da biz etkinlik kampı yapacağız. Bu kamplardan sonra dil bilgisini etkinliklerle pekiştirmiş olacağız. Daha doğrusu hatırlatmış olacağız. Ama kitabın içerisinde zaten kamp boyunca kullanacağımız etkinlikler ve çözümleri de hali hazırda mevcut bir şekilde seni bekliyor olacak diyorum ve kampta görüşmek dileğiyle. O zamana kadar kendine iyi bak ama bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Hoşça kal, seviliyorsun.